Ziyade kösele ve eva tabanlı ayakkabılar yapıyoruz. Son zamanlarda spor ayakkabı yapmaya da başladık.
Efendim, ayakkabılarla kıyafeti nasıl birbirine uydurabiliriz? Bize nasıl tüyolar verebilirsiniz?
Ayakkabı ile elbise mutlaka bir uyum içinde olması lazım. Erkeğin en önemli aksesuarı zaten ayakkabısı ve kravatı. Onun için erkekler, özellikle klasik fantazi ayakkabı kullanan erkekler mutlaka giyim kuşamına, ayakkabısına dikkat ediyorlar ve en iyi ayakkabıyı giymeye çalışıyorlar.
Peki efendim, ayakkabı alırken vatandaşlarımız neye dikkat etmeli? En çok neye dikkat etmeli?
Ayakkabı alırken mutlaka deneyerek almalılar. Ayakkabıların ikisini birden giyerek almalılar. Tekini giydim, teki tamamdır diye almaması lazım. Mutlaka ikisini de giyerek almalı. Giydiği zaman ayağı rahat olan ayakkabıyı almalı. Açar, bir süre sonra düzelir, şu olur bu olur diye dar ayakkabıyı asla almamalılar.
Ben burada bir şey daha değinmek istiyorum. Ayakkabı dar geldiği zaman içine ıslak bez koyun, bir gece kalsın, sabaha genişler gibi bir şey var. Bu doğru mudur?
Onlar tezgahtarın satmak için uydurduğu kelimeler onlar.
<laughs> Yani ayağınızın rahat etmesini istiyorsanız ayakkabıyı alın, ikisini birden giyin, yürüyün değil mi efendim? Yürüyün, ayağınız rahat ediyorsa satın alın.
Tabii, tabii, Tabii.
Evet.
Tabii bunun dışında ayakkabıyı almayın. Çünkü ayakkabı açılana kadar ayağınız deforme olur. Ayak mutlaka ayakkabıyı açar ama bu sefer de ayakkabının şekli değişir. Mutlaka ayağınıza tam olan, iyi olan ayakkabıyı almanız lazım. Mutlaka iyi şartlarda yapılan iyi ayakkabıları almanız lazım. Çünkü ayakkabı vücudu gün boyu taşıyor.
Evet.
Yani ceketiniz biraz iyi olmasa, pantolonunuz biraz iyi olmasa çok bir şey olmaz. Ama ayakkabınız iyi olmazsa ayak sağlığınız bozulur. Dolayısıyla sağlığınız bozulur. Zaten ayağı rahat olmayanın başı da rahat olmaz. Başına gelmeyen hiçbir şey kalmaz.